Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulûm-u imaniye, hususan doğrudan doğruya ihtiyaca binaen ve yaralarına devaen Kur'an-ı Hakîm'in esrarından manevi ilaçlar alınsa ve tecrübe edilse, elbette o ulûm-u imaniye ve o edviye-i ruhaniye ihtiyacını hissedenlere ve ciddi ihlas ile istimal edenlere yeter, kâfi gelir. Onları satan ve gösteren eczacı ve dellal ne halde bulunursa bulunsun, adi olsun, müflis olsun, zengin olsun, makam sahibi olsun, hizmetkar olsun çok fark yoktur. Evet, güneş varken mumların ışığı altına girmeye ihtiyaç yok. Madem güneşi gösteriyorum, benden mum ışığı bağhusus bende bulunmazsa istemek manasızdır, lüzumsuzdur. Belki onların bana dua ile, manevi yardım ile, hatta himmet ile muavenet etmeleri lazımdır. Ve ben onlardan istimdad etmem ve medet istemem benim hakkımdır. Onlar nurlardan aldıkları feyze kanaat etmek onların üstünde haktır.